Dur bir şey bir soru.
Sataşmalar bol geçiyor arkadaşlar. Hepinize merhaba.
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
Torin.
B boş lan. B boş. Şimdi geç.
E geçti bir.
Traktörün iki yedi. Öldü.
Kısa var. Kısa alt tünel. Abi alt tünel iki tane bir var ya.
A side ikili bıçak.
Zula kazandı.
İzzet öldükten sonra bir kere info ver, sus abim duyuyorsun.
Bombayı kur ve patlat.
Abi diyorum ki alt tünel diyorum. Alt tünel iki geliyor.
Allah.
Bu sefer üç geliyor.
Oğlum alt tünel alt tünel diye diye adamın sesini kasamadım.
Alt tünel.
Vurdu beni.
Kısa yedi, kısa yedi. Alt tünel öldü. Kısa var.
Uzun da yedi.
Kısa da öldü. <laughs> Ay.
B'de canı azmış.
Uzun mu?
Uzun.
Uzun mu?
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
B saysana dayı, sen de gel.
Ya.
Dayı. Dayı.
İki geç geçti. Alt tünel girdi. Canaz.
Alt bende sal. Öldü.
B boş.
Adam uzun yakında kaçtı geri. İzzet bomban varsa atarsan.
Bomba kurdu abi.
Geldi. Geldi.
City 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 city.
Bomba kuruldu.
Tek başınasın.
Var.
Bir kişi kaldı.
O da orada L tarafı geliyor.
Lider katili. İki kişi.
Helal Bahadır.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben o zaman seni gidiyor.
Bir B. Kısa geldi.
Gitti gitti, taramayın smoke.
Tam kafadan.
Gir be gir be gir be.
Mid.
Smoke'tan bakayım.
Bey.
Karı da burada.
Mid var.
Nerede mit?
Sağda.
Soldaydı. Sol ses.
Evet.
Gir be gir be gir be.
Tamam A'da
Ulan zıpladım, mermi gitmedi. Hazanım bir an aldım.
gelmiş B kapı izle.
Direkt.
Zula kazandı.
Ya yok artık ya.
Bombayı kur ve patlat.
Of.
Adam artı dört oynuyor.
Sen ne oynuyorsun İzzet?
Keskin nişancı.
Aferin oğlum.
Alt final vurdu beni.
Üstüne geliyor. Helal. B boş gir lan.
Kapı geliyor.
Alt tünel geldi.
Zula kazandı.
Ya sıkamadım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Verdi bombayı.
Ya double door.
Canaz bu çocukla makro var. Mart dörtte bu kadar seri olamaz.
B var.
Lider katili.
Kısa var.
Kırık var kırık.
Kırık.
A side.
A plant bir B bir.
Tek başınasın.
B'de var Bahadır.
Yok geçti o.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Emin misiniz lan?
Aynen aynen City de bu yüzü gördüm adamı.
Üç kişi. Gladio kazandı.
Helal.
Allah Allah.
Bahadır niye konuşmuyor lan?
Moralim bozuldu ama.
Bombayı kur ve patlat.
Niye lan?
Ha salaklara maç ver.
Mid sol, mid sağ kapı, mid sağ kapı.
Oha lan adam bizim bası.
İki kişi tam kafadan. Üç kişi. Bir lider katili.
Kısa.
Bomba kuruldu.
Nereden geliyor?
Bomba atacak kısadan. Geldi kapı.
Mid'de şu an.
Helal.
Gladio kazandı.
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
Allah sağ kapı.
Lider katili.
Kısa geldi, kısa geldi. Gel.
Öldü kısa.
Tek başınasın.
Alt tünel geldi, üstüne çıktı.
Alt tünel.
Bu tarafa doğru bekle, biri gelirse vur. Bilen çok.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Ya ikisi de uzundan geldi.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Hangi köpek geçti lan?
Bombayı kur ve patlat.
Tam kafadan.
Biri uzunda. Kısa zeytin.
Adam kısa. Kısa düştü.
Tamam biri uzunda sinip. Öldü oğlum. Uzunda sinip birisi. A site girdi bizim adam. Uzunda kör.
Bir kişi kaldı. İki kişi. Gladio kazandı.
Devre.
Mali eşek.
Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
Tam kafadan.
Uzun var uzun.
Uzun.
Bir kişi kaldı.
Uzun da.
Canı bir. Double door arkası kaçıyor.
He?
Kanka double door'dan kaçtı kendi base'ine. Canı az. Uzun geliyor hadi. Helal.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Yazık. bire on oynayan adam var ya.
O çok enteresan oynuyor ya. Ben anlamadım onu. Bilmiyor herhalde. Savaşı var mı lan?
Double door var.
E, Balkon var Bahadır. Balkonda kadın. Aşağı atla, aşağı atla.
Bir kişi kaldı.
Helal oğlum.
Yok mu bir T K'm?
Tünel.
Çağlar.
Tünel.
Gidiyorum hemen koşarak. Bir T K atayım.
Kendi base tarafı.
Alt tünel.
Hayır. Yukarıda. Kendi base'in girişinde. Beni kesiyor. Keşke vuraydım, ben biliyordum böyle bir şey.
Adam T K atacak şimdi.
Gladio kazandı.
Hile gibi orası. Her yere bak. Nereden biliyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Bir var, iki tane canı, üç tane canı çok az. İkisinin.
Havuz var. Şey, tünel var. Havuz ne ya?
İki kişi, bir kişi kaldı. Lider katili.
Bomba attı çünkü havuzu.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Tünel var.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Nerede lan bu? Tünelden boş. A mı girdi kısadan masadan yani?
Kısa bendeydi. Girmedi.
Bıçağım var ona. Ah, double door arkası. Şey double door arkası diyorum. Mid mid. Mid kapı arkası. Sağda.
Nereye kaçtı?
Xbox.
Ha.
Mid Xbox.
Lan Xbox'ta kısa çıkıyor ya.
Kısa geliyor Aykut.
Bota bakıyorum lan.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İki tane karan.
Senin yüzünden bomba yedim.
Uzun.
Uzun var. Pit.
Adam da orada mı?
Öldürdüm.
Kanka gösterme. İkisi de orada. Uzun kuş balkonunda biri. Biri de kuşçudu. Kanka göstermesini bizim adam arkalayacak ya. Geliyor. Geçti site'a.
Geçti.
Nerede?
Aa sayıda geçti. Geçti geçti.
Bomba kuruldu.
Gördün.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İki tane karanlık var.
Tünel var.
Davuldur.
O nasıl karbon gitmedi?
Bakayım.
Kısa başı yok.
Uzun iki tane var ha. Adam yok.
Geçti bir tane.
Oynaysanız da site artık.
At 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 bombanı.
Rampa.
İki tane var lan. Bir daha yedi. Bu da site.
Tam bu bombayı ya.
Makrocu kaldı.
Bomba kuruldu.
Aynen makro kaldı.
Zula kazandı.
Baksana kanka artı dörtte seriliğe bak.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa buslasana.
Gel. Kesin çözünürlüğü de bin yirmi dört. Vazır vazır. Helal.
Karanlık.
Tünel var lan.
Bir kişi kaldı.
Oğlum biz info veriyoruz, çocuk bize info vermiyor. Mal.
Alt tünel, alt tünel. Ödüm patladı. Geliyor, size bakıyor, size bakacak.
Alt nerede?
Takamadım ya. Üste kaçtı kanki. Bakayım ya.
Niye bıçaktın?
Ne bileyim. Atarım dedim, atamadım.
Adam doğru söylüyor. Nasrettin Hoca ne demiş? Ya tutar.
Site'da.
Zula kazandı.
Ya şu an beni var ya delirtti. Bak hareketlere bak.
Adam neler yaptırır.
Bomba bölgelerini koru.
A yok, B'ye mi geliyorlar? Ara T-base pusuyor.
Alt tünel öldü bir.
Merbaşı.
Savaşı. Double doğru doğru kaçtı. Köpeğe doğru geçti. Köpeğe geçti.
Bir kişi kaldı.
Öldü.
Helal. Ey kalk, ey kalk, ey kalk.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.